Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Doğu Roma İmparatorluğu'na altın çağını yaşatan 1. Justinianus'u inceleyeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. 1. Justinianus 482 yılında Makedonya'nın Tauresium adlı bir köyünde dünyaya gelmiştir. Ailesi köylü olup babasının ismi Sabatius ve annesinin isminin Vigilante olduğu bilinmektedir. Ailesi içinde o tarihten 100 yıl sonra kadar kaybolan Trakyaca dili konuşulduğu iddia edilmiştir. Ama aynı zamanda bu aile içinde Latince de konuşulduğu ve Trakyalı Romalı veya İliryalı Romalı asıllı olduğu kabul edilmektedir. Justinianus hazırladığı kanunlarda birkaç kere ana dilinin Latince olduğunu belirtmiştir. Böyle olunca ana dili Latince olan son Doğu Roma İmparatorluğu imparatoru olmaktadır. İmparator olmadan önceki ismi Flavius'tu. Justinianus olarak bilinen adı sonradan almıştır. Bu ad dayısı olan İmparator Justinus tarafından evlat olarak kabul edildiğini göstermektedir. Saltanatı sırasında günümüzde Güneydoğu Sırbistan'da bulunan doğduğu köyün yerine Justiniana Prima adlı bir şehir kurdurmuştur. Annesi Vigilante, sonradan imparator olan Justin'in kız kardeşiydi. Justinianus, imparator olmadan önce imparatorun özel muhafız birliği mensubu idi. Justinus yeğenini Konstantinopolis'e yanına getirmişti. Onun iyi bir eğitim almasına özen göstermişti. Bu nedenle Justinianus hukuk, ilahiyat ve Roma tarihi konularında çok iyi bir eğitim almıştı. Justinianus eğitimden sonra bir süre için İmparatorluk Özel Muhafız Birliği'nde görev yapmıştır. Ama gençliğinde yaptığı işler detaylı olarak bilinememektedir. Justinianus'un saltanat yıllarında yaşamış olan kronik tarihçi Johannes Malalas yazdığı tarihinde onu görünüşü kısa boylu, beyaz tenli, kıvırcık saçlı, yuvarlak yüzlü ve yakışıklı olarak tasvir etmiştir. Diğer bir kronikçi tarihçi Procopius, Justinianus'un görünüşünün Roma İmparatorluğu yapıp tiran olarak bilinen Domitian'a benzediğini yazmıştır. Ama bu benzetmenin Justinianus'u küçük düşürmek için bir iftira olması çok muhtemeldir. İmparator 1. Anastasius 1518'de öldüğü zaman Justin Doğu Roma İmparatoru olmuştu ve bunda yeğeni Justinianus'un çok emeği geçmişti. Justin'in saltanatı döneminde Justinianus dayısının en yakın sırdaşı olmuştu. Justinianus devlet idaresinde büyük bir yetenek göstermiştir. Justin onu 1 Nisan 527'de ortak imparator yaptığı zaman Justinianus bir sanal imparatorluk taht naibi gibi görev yapmaktaydı. Justin yaşlandıkça ve saltanatının son yıllarını yaşamaktayken bunaklaşmaya başlamıştı ve Justinianus imparatorluğun gerçek hükümdarı olmuştu.
521'de Justinianus Roma konsülü görevine getirildi ve sonra doğudaki imparatorluk ordularının başkomutanı olarak görevlendirildi. Bu ordu başkomutanlığı görevi istemedi çünkü Justinianus'un herhangi bir askerlik tecrübesi bulunamamaktaydı. Justinianus 1 Ağustos 527'de öldüğü zaman o vakte kadar ortak imparator olan Justinianus tek egemen imparator olarak kaldı. Justinian memleketi imar etmek ve eski Roma İmparatorluğu'nu canlandırmak isteğindeydi. Bu amaç için çok çabaladı. Hükümdar olarak Justinianus görevinde gayet yüksek enerji sarf etmesiyle tanınmıştı. Hiçbir zaman uyumaz imparator cümlesi onun çalışma alışkanlığını ve stilini nitelendirmekteydi. Yüksek ünvan ve rütbesine rağmen Prokopius tarafından Justinianus her zaman yaklaşılabilir ve dostane tavırlarla konuşulabilir karakterli kişi olarak tavsif edilmiştir. 525'te o zaman metresi olan aşağı sınıftan bir bar sahibinin kızı olan ve bir bar kadını olarak kabul edilen Theodora ile evlendi. O zamana kadar yürürlükte olan Roma kanunlarına göre senatör sınıfında olan birinin böyle alçak sınıftan bir kadınla evlenmesi, yani sosyal sınıflar arası evlilik yasaklanmıştı. Justinianus'un bu evliliği yapmasına dayısının eşi itiraz etmekteydi. Fakat o ölünce dayısı olan İmparator 1. Justinus yeni bir kanun çıkartarak sosyal sınıflar arasında yapılabilecek evlenmelerin hukuksal olduğunu kabul etti. Böylece Justinianus ile Theodora'nın resmen evlenebilmesi mümkün oldu. Evlenme ayin törenleri eski Ayasofya Kilisesi'nde Patrik tarafından yapıldı. Karısı Theodora ile birlikte ülkeye düzen ve birlik getirdi. 532 yılında çıkan Nika ayaklanmasını bastırdı. Adam seçmek ve görevlendirmek konusunda çok ustaydı. Narses ve Belisarius gibi yetenekli komutanları orduların başına geçirdi. Belisarius Balkanları ve İtalya'yı, Narses Kuzey Afrika'yı fethetmek suretiyle imparatorluğun sınırlarına dahil etti. Justinianus imparatorluğun her tarafını kiliseler ve kaleler ve hastanelerle donattı. Bunlar arasında en muhteşem eser Ayasofya Kilisesi'dir. Justinian ayrıca eski Roma kanunlarını 12 ciltlik bir kitap halinde toplatmıştır. Bunun ardından imparatorluk özel hukuk kanunlarını hazırlattı. İmparatorluğu döneminde en önemli restorasyon çalışmalarından biri de 2. Theodosius döneminde yapılan Ayasofya'nın 532 yılında yıkılışından sonra tekrar yapılmaya başlanmasıdır. 532 yılında yapılmaya başlanan Ayasofya 5 sene gibi kısa bir sürede bitirilerek şu an bile ünvanını koruyan dünyanın en hızlı inşa edilen katedrali ünvanına sahip olmuştur. Justinian tüm bu iyileştirmeleri yaparak halktan ağır vergiler aldı. 565 yılında öldüğü zaman gücünün doruğunda bir imparatorluk ancak aç bir ülke bırakmıştı. Evet, videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma destek olmak istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.